Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün çok güzel konulardan bahsedeceğiz. Konumuz insan. İnsana bütüncül nasıl yaklaşırız, neler yapıyoruz?
Ne güzel. Konuğumuz fizyoterapist, P N I terapisti Emine Eroğlu Gökmen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, merhaba, ben Emine Eroğlu Gökmen, fizyoterapistim. Aynı zamanda P N I terapistiyim. ELİFEWELNESS Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin kurucusuyum. İnsanı bütüncül bir şekilde ele alan bir program şeklinde inceliyoruz.
Aa, çok güzel, merak ettik bu nasıl bir sistem acaba?
Yaşadığı tüm sorunlara dair.
İşiniz hakkında daha detaylı bilgi verir misiniz?
Şöyle, aslında fizyoterapistlikle başlayan bir süreç.
Evet.
Ee, normal fizik tedavi rehabilitasyon bölümünden mezun olduktan sonra, e, sadece insanların yaşadığı problemlerin kas iskelet sistemine, e, dair olmadığı, mesela bir sağ omuz ağrısıyla gelen kişilerin işte karaciğer fonksiyon problemleriyle bağlantı olabileceği şeklinde bir eğitimde karşıma çıkmıştı ve böyle bir yolculuğa başladım ben. Ee, organlar girince işin içine psikoloji girdi, psikoloji girince çok, e, ayak ucundan saç teline gerçekten bütüncül o kişiye dokunmamız gerektiği anlamı çıktı. Ve iki bin on iki yılından beri özellikle sağlıklı yaşam konsepti olarak, yani bildiğimiz normal klasik fizik tedaviden biraz farklı olarak, e, bu konuda çalışmaları aktif bir şekilde yürü-, yürütmekteyim.
Bütüncül bir yaklaşım.
Aynen.
Ee, evet, çok güzel. Peki bu işe girmeniz, bu işi seçmeniz, bu dalı seçmeniz nasıl oldu? Daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Şöyle aslında hani tıp fakü-, ya bu işi ben mi seçtim, bu iş mi beni seçti dersek bence bu iş beni seçti. İyi ki de seçmiş. Tıp fakültesi beklerken, e, fizik tedaviyle birlikte yola çıkanlardanım. E, çok yeterli olmadı. İnsanı merak eden bir yapım var. Hani yapı olarak gerçek insanı incelemeyi merak eden bir yapım. Fizik tedavi de tek başına, e, yeterli olmadığı için dediğim gibi dünyada neler oluyor? Alman ekolüyle başlayıp doğusu, batısı, pilatesi, yogası, aklınıza gelebilecek beslenmesi, bütün her şeyin aslında bir kombinasyon olduğu ama, e, en önemli noktanın da psikonöroimmünoloji bu arada insanı hem psikolojik yönden hem nörolojik sistem açısından hem de bağışıklık sistemi açısından kombine bir şekilde değerlendirmektir ve orada kişinin kök sorununu tespit edersiniz. Yani, e, herhangi bir semptom çözümüne yaklaşım değil, bu bir ilaç ya da herhangi başka bir yöntem değil. O semptoma neden olan kök sorunu bulmanız önemli ve ona yönelik program belirlemelisiniz.
Yani nasıl tespit ediyorsunuz kök sorunu?
Şu, önce kişiyi ayrıntılı bir değerlendirmeden geçiriyoruz. Bir buçuk iki saat kadar bir dinlememiz gerekiyor.
E, kişiye ilk sorum hani sizi buraya getiren sebep nedir? Yani hangi konuda yardımcı olabilirim? Her türlü bakın hastalıkla ilgili olabilir, kişinin kendini kötü hissetmesi olabilir, ilişkilerle ilgili problemi olabilir. Aslında biz tamamen birçok doğru bildiğimiz yanlışlar içerisinde yaşıyoruz.
Evet.
Yani ülkesel değil, sadece dünyasal olarak bu böyle. E, maalesef ben de hani o yanlışları ortadan kaldırıp doğru kişiye aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki biraz kolay olmuyor ama öğreniyor insanlar.
Çok güzel. Peki danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir?
Sorun neyse, şikayetleri neyse bunların çözümü yönünde elbette. İyi hissetmek istiyorlar. Yani artık gerçekten insanlar iyi hissetmeyi unuttular. Genelde hani korku odaklı yaşanan bir dünya halindeyiz şu anda herkes için ama o bizim yaşadığımız dış dünya, dış dünyadaki korkular aslında bizim vücudumuz için gerçek korku stres mekanizması değil. Öncelikle bunun ayrımını yaptırıyoruz kişide. Yani bizim işte İstanbul'da yaşıyoruz, yoğun bir şehir, trafik stresimiz vesaire var. Bunun korku mekanizmasının vücutta, e, devam ettiği yolla bedenime bir virüs girdiğinde ya da bir aç kalma durumunda vücudumun, o da bir strestir, diğeri de bir strestir. İkisi, ikisi de tehlike demektir beden için. İkisinin kullandığı yol aynı ama biri gerçek stres, benim bağışıklık sistemimi devreye sokan, diğeri gerçek bir stres değil.
Evet. Peki işinizin zor yanları nelerdir?
Şöyle çok bütüncül olarak anlatmaya çalışıyoruz. Yani dört temel konsept var bizim incelediğimiz. Doğru bedensel hareket, doğru beslenme, doğru nefes ve doğru düşünce sistemi üzerinden. Yani yeri geliyor eğer yeme sisteminde problem varsa onu değiştiriyorsunuz. Düşünce sistemi, bakış açısında problem varsa onu dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Anlatılmaz yaşanır cinsinden bir şey. Yani hissettirmeyi anlatmaya çalışıyorsunuz. Bence en büyük zorluk bu ve çok bütün olduğu için birazcık kişi anlamakta zorlanabiliyor.
Evet. Keyifli yanları nelerdir?
Keyifli, yani kesin çözüm var Nesrin Hanım. Yani gerçekten sorun neyse mutlaka çözüme ulaşıyorsunuz.
Ne güzel. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Kararlı, inandığı yolda yürüyen, bu işe girişim de öyle. Yani dediğim gibi normal klasik fizyoterapistlikle başlayıp daha farklı bir alanda ilerlememin sebebi de buydu. Çünkü yeterli değildi. Orada bir şeyler eksikti ve şu an gerçekten inandığım şekilde inandığım doğrularla yürüyorum ve iki bin on iki yılından beri de ELİFEWELNESS Sağlıklı Yaşam Merkezi olarak bir kişi de dahi, eğer kişi izin vermişse, tabii ki kişinin buna izin vermesi çok önemli.
Evet.
E, mutlaka o cevaba ulaşıyoruz. Herkes de etkisini görüyorum.
Ne güzel. Evet. Sizce başarı nedir?
İstediklerini elde edebilmek. Yani kişiden kişiye göre değişiyor tanımı. Tabii kimine göre akademik başarıdır, kimine göre ailesel başarı vesaire. Aslında kişinin kendi bir evrim süreci var hayatta. O evrim sürecinde de tatmin olabildiği en top duygu bence.
Evet.
Yani başarı, istediklerini.
Kendini gerçekleştirme bir yerde belki, değil mi?
Aynen.
Maslow'un ihtiyaçlar piramidi vardır biliyorsunuz. En tepede insanın kendisini gerçekleştirmesi vardır.
Aynen. Aynen.
Peki sizin en büyük başarınız neydi?
Şimdiye kadar istediklerimi yapmış olabilmem.
Ne güzel, maşallah diyelim. Sizi en çok ne motive eder?
Ve gerçekten insanın iyi olması. Hani şöyle bir durum var. Dünyada bunca yirmi yıl oldu insanı incelemeye başlayalı. Türüne zarar vermeye kalkan tek canlı türü de insan. Maalesef çok değersizleştiriyoruz. Benim için insan, yürekten söylüyorum, gerçekten çok değerli ve insanın iyi olduğunu görmek, motivasyonu, neşeli, yani bu inanılmaz önemli benim için.
Maalesef. Evet. Peki işinizle ilgili hedeflediğiniz konum nedir?
Aslında birçoğunu başardım. Ben şu an hani olmak istediğim yerde yürüyorum sağlam adımlarla. Yani şu an yayılmasını istemek. Önce kendi ülkemizden başlayarak dünyada bunun herkesin öğrenmesini istiyorum. Çünkü insan bedeninin kendi kendini iyileştirme durumu zaten söz konusu.
Evet.
Dışarıdan bir şeye çözüm arayışına girmek çok da gerek yok. Sadece kendimizde bazı, önce isteyeceğiz.
İstemek lazım öncelikle.
Bazı yanlış yaptığımız, doğru bildiğimiz, dediğim gibi o kadar yanlış şeyler biliyoruz ki inanın, yani yeme olayına dair burada söylemeye kalksak yani <laughs> gerçekten süremiz yeterli olmaz.
Hı hı. Bir iki örnek verseniz bize.
Yani çok tabii ki son zamanlarda herkes bu pandemiyle birlikte de e, söylüyorlar süt, süt ürünleri, süt ve peynir tüketimi.
Evet, gündeme geldi.
Bakın bağırsak sistemini çok iyi bildiğimiz, mesela kuru kayısı bizim bağırsaklarımızı çalıştırır yönünde biliyoruz ama e, onun yararı zararı noktasında şimdi biraz daha derine inmem gerekecek.
Hı hı.
Burada gerçekten A T P dediğimiz bir mekanizma ile çalışır sistem, enerji mekanizması ve o A T P dağılımının dengeli olması gerekiyor.
Evet.
Yani vücut için. İşte beyin zaten en fazla kullanılan organ, işte bir günde elli bin altmış bin düşünce geçiyor beynimizden ve gerçekten en fazla A T P'yi beyin kullanıyor.
Tabii.
Ama ben sürekli durmayan bir zihinle yaşıyorsam o zaman o vücut kullanacağı diğer organlarımın ya da kolumun bacağımın kullanacağı A T P'yi o zaman zihnime göndermek zorunda kalıyor. Yani her bir organın fonksiyonunu çok iyi yapabiliyor olmayı sağlamak gerekiyor. Eğer bu bir bağırsağımsa bağırsağım. Mesela insanlar tuvalete gitmemeyi, kabızlığı, hani işte evet bugün çıkmadım, iki gündür yapmıyorum, bunu da normal bir şey olarak düşünüyorlar ve görüyorlar ama bu da normal bir şey değil. Bu fonksiyonlarını iyi yapamıyor olması demek.
Kendini duymayı bilmiyor. Yani kendimizden çok uzak yaşıyoruz. Yani benim yapmaya çalıştığım şey gerçekten kişinin odağını kendine e, döndürmek ve içeride neler olup bitiyor. Yani bu sadece spiritüel anlamda değil. Yani çok da bölünmüş bir e, durum söz konusu. Dediğim gibi bir okyanus, gerçekten okyanusun içerisinde şu an sadece biz bir damlasını, bir bölümünü konuşmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, e, eğer herhangi bir konuda bir sorun yaşıyorlarsa her şeyin bir çözümü var. Mutlaka buna inansınlar. Önce inanmaları gerekiyor. E, bununla ilgili destek alsınlar. Ama parça parça değil. İnsan vücudu gerçekten bütün olarak incelenmesi gereken. Yani hem psikolojik hem nörolojik sistem hem bağışıklık sistemi yönünden ayrıntılı incelenirse mükemmel sonuçları doğuruyor.
Çok güzel. Konuğumuz fizyoterapist, P N I terapisti Emine Eroğlu Gökmen'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.